Selam YouTube. Bugün farklı bir kamera açısı, farklı bir kamera, farklı bir mikrofon, farklı bir ışık deniyorum. Işık dediğim bayağı gün ışığı. Yani bugün her ne kadar bulutlu da olsa gün ışığını kullanmak daha farklı odadaki lambayı açmaya göre. Video düzenleme işi aslında bayağı sardı. Hani böyle kameranın karşısına geçip konuşuyorum. Daha sonra bunu kesiyorum. Keserken tabii çok fazla ığlar, o'larla karşılaştığım zaman böyle konuşmamın teklediği, düşüncelerimi tam olarak toparlayamadığım anları fark ettiğim zaman videoyu düzenlerken kendime kızıyorum tabii. Ne, e, iki kelimeyi bir araya getirememişsin. Kamera karşısında konuşmak bu kadar mı zor? Böyle negatif bir monolog beliriyor aklımın içinde. Aslında o kadar da kolay bir şey değil. Yani kameranın karşısına geçip herhangi bir hazırlık olmadan böyle e, olabildiğince konuşmak o kadar da kolay bir şey değil. Yani bence bunu yapan birisi topluluk önünde de rahat rahat konuşabilir diye düşünüyorum. Ama tabii aynı şey değil. Topluluğa bakınca böyle bir kalabalık görüyorsunuz. İnsanlarla belki ufaktan böyle göz göze geliyorsunuz falan. Kamera karşısında konuşmak tabii ki farklı. YouTube'da da yeniyim. Hani sosyal medyayı şimdiye kadar sadece kişisel şeyler için kullandım. Gittiğim, gördüğüm yerlerin fotoğraflarını paylaştım hep Instagram gibi platformlarda. Video çekip YouTube'a koymak tabii benim için yeni bir şey. E, bu videoları kesip biçmek, düzenlemek çok büyük bir zahmet. Kameranın karşısına geçip e, cümleleri yuvarlamadan akıcı, tane tane bir şekilde konuşmak kolay değil. Konuşa konuşa tabii teklemeden konuşmayı da öğreniyoruz. E, bence güzel bir yetenek bu yani. Herkese tavsiye ederim. E, sosyal medyada böyle çok büyük bir fenomen, YouTuber, influencer olmayacaksınız bile. Kameranın karşısına geçin, konuşun. Yani aslında kimin izlediği, izleyip izlemediği de önemli değil. E, bence bu keyifli bir iş. Şimdiye kadar çektiğim videolar üzerine düşünmem gerekirse, yani böyle kameranın karşısına geçip konuştuğum videoların mesela müzik videolarından daha az ilgi çektiğini fark ettim. Müzik videolarında tabii ortada böyle bir aksiyon var, yani enstrümanla beliriyorum, performans gösteriyorum. Orada daha farklı bir ilgi uyandırıyor. Kısa videoları denedim işte, bazılarında böyle yine müzik içeren kısa videolar var. Seyahatla ilgili olanlar var. Yani kısa videolarda da e, en son paylaştım mesela içinde Türk filminden kesitler olan bir kısa video. O bayağı tuttu. Onun dışında kameranın karşısına geçip konuşarak çektiğim videolarda fazla bir ilgi olmadığını fark ettim. Aslında hani belki zamanla gelişir. Sonuçta bu e, şu anda yaptığım şey bir deneme. E, herhangi bir izleyici kitlem de yok. Net bir izleyici kitlesi yok elimde şu anda. Öyle e, denemeler yapıyorum işte YouTube'da.
Yani aslında kanalımın bir konusu da yok. Ee, müzik içerikleri de paylaşıyorum. Genel olarak yazılımla, yapay zeka ile ilgili, işte ekonomiyle ilgili falan videolar da paylaştım. Yani bu aslında benim kanalım. Yani uğraşlarımın videolu güncesi yazmıştım yukarıda. Bu hala geçerli. Belli bir konum yok. Tutan bir konsept bulup oradan da yürüyebilirim diye düşünüyorum. Neyse ya, belki bir kitap incelemesi falan yaparım önümüzdeki günlerde, o da olur. Aslında dürüst olmak gerekirse çok bodozlama gittim bu içerik üretimi işi, işinde. Yani videoların böyle bir thumbnail'ları oluyor. Tıklamadan önce gördüğünüz resim. O resimleri optimize etmek üzerine biraz kafa patlatabilirim mesela kanalın ilgi çekmesi için. Ya da yukarı bir tane resim koyabilirim, banner. Ya da işte biraz daha farklı şeyler deneyebilirim. İşte dışarıda çektiğim görüntüler olabilir. Seyahat videolarını artırabilirim, müzik videolarını artırabilirim. Bilmiyorum hangi konsept tutacak ama bir şeyler üretmek güzel velhasıl. Nasıl devam edeceğimi tam olarak bilmiyorum. Zamanla göreceğiz artık. Neyse, sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim o zaman ben.